Hoş geldiniz videoya. Bugün kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye sordunuz bana. Ben de bunu cevaplıyorum. Kim seni uzman yaptı sevgili Tuğçe? Kendimizi geliştirmek için neler yapabiliriz? Öncelikle çok fiziksel bir şeyden bahsedeceğim. Fiziksel görünüyor ama aslında her şeyimizi <laughs> etkiliyor. Çok basit olacak farkındayım ama su için lütfen. Su için, bolca su için. 8 bardak en az, yani böyle 2 litre civarında en az su içmeye çalışın. Ben genelde 7'de 8'de falan kalıyorum ama su içmek, neden <laughs> su içmekten bahsediyorum hani kendimizi geliştirme videosunda? Çünkü eğer kendini geliştirmek istiyorsan sistemlerinin iyi çalışır durumda olması lazım. Ve düşünebilmen lazım. Ve bunları yapabilmen için vücudunun bağışıklığını sağlıklı durumda tutman lazım. Ve aynı çiçeği sulamadığında solması gibi, yani içine istediğin kadar vitamin, besin bir şey koy çiçek açsın diye. Eğer sen sulamazsan o çiçek kuruyor, gidiyor. O yüzden de kendinizi bir çiçek olarak düşünün. Ne kadar güzel bir terim oldu. Kendinizi bir çiçek olarak düşünün ve sulayın. Sulamanın başka yöntemleri de var tabii ki. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Tabii ki her kendimi nasıl geliştirebilirim ya da kişisel gelişim şeyin bir parçası <laughs> olarak kitap okumanızı önereceğim. Ama bunun yanı sıra benim kişisel olarak yaptığım versiyonuyla kitap dinlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü dinlediğinizde çok daha hızlı geçecek kitaplar ve bir şeyler yaparken bunu yapabileceksiniz. Böylece hani hem bedensel bir iş gerekirken, mesela atıyorum bulaşık yıkamak, ev temizlemek gibi bir şeyler yapacağınız zaman kitap dinleyebilirsiniz. Ve böylece hem beyninizi çalıştırmış olursunuz hem bedeninizi çalıştırmış olursunuz ve kendinizi geliştirmek için çok büyük bir adım atmış olursunuz. Kitap okuyun derken de gidip de hani kimseyi böyle taşın altına atmadan şey yapmaya çalışıyorum ama böyle modern zaman işte erkek tavlama, kız tavlama kitapları gibi ya da işte böyle boş hikayeleri okumayın bana sorarsanız. Tabii ki bunların da size katacağı şeyler olabilir. Ama önerim kişisel gelişim ve self-help dediğimiz bu tarafları okumaya çalışmanız. Özellikle mesela bence başlangıç olarak kendinizi tanımakla ilgili ve kendinizi insan olarak geliştirmek ve anlamakla ilgili şeyleri okumanızı öneririm. Üçüncü tavsiyem, ben çok kitap okuyamıyorum ama yine de deneyeceğim diyenlere geliyor. Çünkü eğer deneyeceğim demiyorsan zaten bu videoda ne işin var? Denemek zorundasın. Kendini geliştirmek istiyorsan okuyup dinlemek zorundasın. Neyse, üçüncü maddemiz. Üçüncü maddemiz podcast gibi sosyal medya paylaşımlarından sizi iyi hissettiren, yani size kendinizi sanki hani hiçbir şey yapamıyormuşsunuz gibi değil de size böyle bir nebze iyi hissettirip aynı zamanda da bir şey katan podcastler ya da sosyal medya hesapları takip etmek.
Diyeceğim. Mesela işte Ece Target'ın podcast'i güzel olabilir bunun için. Aynı şekilde yine kendisini işte Flow Studio hesabından takip edebilirsiniz. Stüdyosu o ve online eğitimler veriyorlar. Yoga eğitimleri, meditasyon eğitimleri ve ücretsiz bunlar. Instagram'da sürekli yayınlıyorlar ve ben bunu gerçekten muhteşem buluyorum. İnanılmaz bir toplum servisi ve bunlar çok uzun süre böyle kalmayacak bence. Bilmiyorum hani Ece'ninki ne kadar böyle kalır ama şu an birçok böyle fırsat var ve bu bizi dördüncümüze getiriyor. Tabii ki her zamanki maddeleri atlıyorum. Şu anda bir sürü online kurs var. Bir sürü şey var. Udemy'de indirim var. Kurslar 28 lira. Ya ben şu anda mesela tezimi nasıl erken bitirebileceğime dair bir kurs aldım. Ama hala başlamış değilim. Aynı şekilde hani hayat koçluğu sertifikalı kurslar buldum. Şimdi onlarla biraz ilgileniyorum. Çünkü benim terapi rica eden insanlar oluyor ama ben psikolog olmadığım için bu kesinlikle etik olmadığı için ve yapanları da kınadığımız için kendime bir şekilde sertifikalı en azından bir böyle hayat koçluğu yapabileceğim bir şey almaya çalışıyorum ve bunları araştırıyorum ben. Yani şu an elimizde boş bir sürü zamanımız var. Ama yine de bunu böyle hani zorunluluk olarak görmememiz lazım. Bu da beni 5. tavsiyeme getirecek. At koşturmuyor arkanızdan. Hani kendinizi geliştirmeniz evet gerekiyor. İnsanın kendini geliştirmesi ve değiştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde varlığımızın bana sorarsanız pek bir anlamı yok. Sadece var olmuş oluyoruz ya da böyle güzel şeylere bakmak da olabilir varlığımız, bilemiyorum. Ama sonuç olarak kendimizi geliştirmemizin çok önemli bir parça olduğunu inkar edemeyiz tabii ki. Ama bir yandan da şu anda yaratıcı olmazsan hiçbir şeysin gibi bir mesaj var ortalıkta dolaşan ve ben bundan kişisel olarak çok tetikleniyorum. Çünkü gerçekten kendi değerimi yarattığım şeylerin miktarıyla, yaptığım işin miktarıyla ölçen bir insanım ben de. Farkında olmadan ve bunu yenmeye çalışıyorum. Bu benim çok büyük bir problemim, öyle diyelim. Ve ben de bunu yenmeye çalışıyorum ama bunlar tabii ki yani şu anda böyle sürekli kendimizi geliştirmemiz için bir şeyler dadanması önüme, yapabileceğiniz şeyler falan. Ben de yapıyorum bunu ama her seferinde hatırlatmaya da çalışıyorum. Sakin olun, yapmak zorunda değilsiniz şu anda hiçbir şey. Yani şu anda bunu dinlenmek için, kendi içinize dönmek için bir zaman olarak da kullanabilirsiniz. Belki de panikliyorsunuz şu anda. Hani dünya sona eriyor, sen bana diyorsun ki git çalış. Ben şu anda sadece şu anda bir şey yapmak isteyen insanlar için öneriler veriyorum. Ama bence Çok da kendinizi sıkıştırmayın. Çünkü zor bir dönemdeyiz. Ne yaparsak yapalım şu anda travma yaşıyoruz. Ve bu travma hep bizimle olacak ve bu travmanın içerisinde de çok da sağlıklı düşünmemiz beklenemiyor. Beklenmemeli kendimizden özellikle. Yani kendi üzerinize çok fazla gitmeyin ama kendinizi geliştirmek için yapabileceğiniz tabii ki okumak, dinlemek, doğru kaynakları takip etmek gibi şeyler var. Mesela hani Instagram'a bir girin eğer hala kullanıyorsanız, ki şu anda bence kullanabilirsiniz. Yani ben biraz karşıydım açıkçası bunu iş dışında kullanmaya. Ki kendim de ağırlıklı iş için kullanıyorum ama yine de çok güzel kaynaklar da var. Mesela online psikologlar var. Bir tane videomda bundan bahsetmiştim. Hatta bence eğer kendini geliştirmek istiyorsan önce hayatını değiştirmekle ilgili olan o videomu izlemelisin. Ya da bu bitince ona git öncelikle. Onu da yukarı kartlara koyacağım. Ve o videoda da hani bahsettiğim gibi böyle bazı hesaplar var güzel takip edebileceğin psikologların ya da destekleyici şeylerin hesaplarını takip edebilirsiniz. Destekleyici kişilerin, yani problem yaratıp ya da işte sana sürekli işte şu kadar kaybımız var gibi haberler vermeyen kanalları takip etmek kendimizi geliştirmek de önemli. Neden önemli? Bana ne katıyor o zaman bunlar diyeceksin. Ama sana en azından kafanda bir boşluk yaratıyor ve bu boşluğu daha yararlı bilgilerle doldurabilirsin. Mesela her gün bir yeni bilgi gibi hesapları takip edebilirsin. Ve bu öğrendiklerini bir yerlere yazabilirsin. Onun dışında günlük tutmak ya da bir defter tutmak bence kişisel gelişim için çok önemli. Böylece ne yaptığını, nereye gittiğini yazabilirsin. Mesela kaç saat kaçta uyuduğunu yazarsan, sabah kaçta uyandığını yazarsan, arada kaç saat uyuduğunu yazarsan, uyku düzenini düzeltme konusunda bir adım atabilirsin. Yani gerçekten yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki. Ama bana sorarsanız önce düzenlerinizi oturtmaya çalışın ve yani travmanızın içinde yaşadığınızı şu anda fark edin ve kendinize çok yüklenmeyin. Su için, güzel uyumaya çalışın. Olabildiğince kendinize yüklenmeden yeni şeyler öğrenmeye çalışın. Yeni bir hobi edinebilirsiniz. Ama böyle yani kafanızı boşaltacak, sizi stres edecek bir şey değil. Belki Netflix'te yemek şovları falan izleyebilirsiniz. Hayal kurabilirsiniz. Bence şu anda yapılabilecek en güzel şeylerden bir tanesi bu. Kendini geliştirmek için yapabileceğin en güzel şeylerden bir tanesi de en iyi senin kim olduğunu bulmak. Yani en iyi versiyonu senin işte atıyorum Tuğçe'nin en iyi versiyonu nasıl bir Tuğçe? Ne yapıyor hayatında? İşte nasıl bir evi var? Yastık kılıfları ne renk? İşi ne? İşte kaç takipçisi var eğer ilgilendiğiniz bir şeyse? Ne gibi bir iş yapıyor? Ne gibi kitaplar yazıyor kitap yazıyorsa? Yani hep kendimden örnek veriyorum şu an ama anladınız siz.
Tamamıyla bunu böyle hayal etmeye bir zaman ayırıp en iyi kendiniz versiyonunuzu bulup ondan sonra bu versiyonu giderken neler yapmanız gerektiğinizi böyle oturup bir liste yapın. Yani ben en iyi kendimin en iyi <laughs> versiyonu olmak için neler edinmeliyim? Neler eklemeliyim şu anki kendi kişiliğime ve sepetten neleri çıkarmalıyım? Bu çok daha önemli. Dediğim gibi bu hayatınızı değiştirmekten bahsettiğim videoya bakarsanız en azından bir temeliniz olmuş olur. Ve o temelin üstüne de o en iyi versiyonumuza geçiş yapmak için neler eklemeliyiz ona bakmamız lazım. Kendimizi geliştirmek tamamen kişisel bir yolculuk ve ne yapacağımız tamamen bize bağlı. Eğer gerçekten mesela sen kendini felsefe yönünde geliştirmek istiyorsan bu zamanı ne bileyim Seneca falan okuyarak geçirebilirsin. Mesela Stoicism şu an bence öğrenilecek en iyi felsefelerden bir tanesi. Çünkü belki bu durumlarla da baş etmenize yardımcı olabilir Stoicism. Ve benim <laughs> çok benimsediğim bir felsefedir. Girmek istemiyorum açıkçası, anlatmak istemiyorum her şeyin nasıl olduğunu. Ama kendi yolculuğunuzu bulmanız, kendi en iyi versiyonunuza ilerlemek için de neler yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Ama bunun yanı sıra da kendinizi iyi bir düzene oturtmak için yapmanız gereken şeyleri de ihmal etmemeniz gerekiyor. Su içmek, olabildiğince hareket etmek, iyi bir uyku düzenine sahip olabilmek, dinlenebilmek ve çalışırken aktif olabilmek, etkili olabilmek için yapmanız gereken şeyler gibi mesela günlük olarak aslında kendinizi düzeltmeniz de demeyeyim de daha geliştirmeniz için yapabileceğiniz şeyler var. Bunları da hayatınıza bir alışkanlık olarak dahil etmeniz gerekiyor aslında. Neler söyledik? Yanımızda kendimizi yükseltecek insanlar olmasına ve yani en azından şu anda online olarak böyle kendimizi yükseltecek, kendimizi iyi hissettirecek şeyler görmemiz gerektiğini söyledik. Online ücretsiz şu anda bir sürü kurs olduğundan bahsettik. Bu arada mesela hani ilgileniyorsanız Oxford Üniversitesi'nin falan bir sürü üniversitenin açtığı şu an basit en azından online kurslar var. Böyle şeylere katılabilirsiniz. Ben Oxford Üniversitesi'nin bir tanesine katıldım. Kendinizi geliştirmek için şu anda gerçekten inanılmaz bir alan var. Ama yine başa dönüyoruz. Şunu asla unutmamalıyız ki şu anda bir travma yaşıyoruz ve bu travmanın içerisinde hiçbir şey yapamasanız bile bundan utanmamalısınız. Bunu şu anda sana söylüyorum, gelinim sen anla diyorum. Çünkü anlaması gereken insanlar var şu an bu videoda bunu. Son olarak da şeyi hatırlatmak istiyorum aslında, birazcık bahsettim ama kendinin en iyi versiyonu derken kendini tanıman lazım. Kendini tanımadığın sürece nerede gelişmen gerektiğini hiçbir zaman bilemeyeceksin. O yüzden Temel. Hep bunu söylüyorum artık son zamanlarda. Önce bir temelini oturtman gerekiyor. Önce bir hayatını değiştirmek istiyorsan bir temel açman gerekiyor. Kendini öğrenmen gerekiyor. Kendini değiştirmen gerekiyor. En iyi versiyonunu hayal etmen gerekiyor. Ve oraya gitmek için ne yapman gerektiğini düşünüyorsan bunları yazıp yavaş yavaş emin adımlarla bunları yaparak ilerlemen gerekiyor. Evet, benim bugün size kendimizi geliştirmek için anlatabileceğim şeylerin hepsi bu kadar. Belki biraz daha net şeyler söyleyebilirdim ama bu ara bence bu kadar da net konuşmamalıyız. Yani gidip ben size işte şu kanalı izleyin, şu kitabı okuyun diyebilirim ama bugün bunun zamanı değil. Bugün kendimizi ölçmenin, kendimizi değerlendirmenin zamanı ve umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer sizin tavsiyeleriniz varsa, işinize yarayan şeyler varsa aşağıda yazarsanız çok memnun olurum. Onun dışında eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz, beğenmediyseniz de beğenmezseniz benim için iyi bir gözlem yeri oluyor orası. Sevinirim. Abone değilseniz de abone olursanız da fena olmaz yani. Neyse, kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.